Ne kadar güzel bir gün ya. Evet arkadaşlar, artık eski evime döndüm. Ferit köyündeyim ama eski evimdeyim. Bakın burası benim tuvalet banyom. Tabi içine önceki ev gibi döşemedim ama. Bakın burası benim mutfağım. Salonum işte. Çıkayım şimdi evden. Ha, yağmur başlamış. Neyse. Gezeceğim ben. <laughs> Evet, en son köyü patlatmıştım. Acaba bakkaldan bir şeyler mi alsam? Ben su alacağım ya. Evet, şimdi suyu alacağım. Anam su nerede? Aha geldi. Abi ben bir tane su aldım. Ne kadar? Bir altın mı? Tamam abi, ben direkt şöyle kasaya koyuyorum. Koydum abi. Arkadaşlar yağmur yağdığı için anam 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 anam. Birazcık arabayla gezeceğim ya. Acaba denize mi açılsam ki ya? Geç yağmur yağıyor. Neyse belki giderken yağmur diner. Neyse gidiyor. Aha yağmur dindi. Aman o zaman bu boş ver arabayı şu. Şey yapayım. Denize açılayım ya. Gidiyorum şimdi abiye. Evet geldim ben. Neyse abi demişim ya. Hemen binelim. Bakın bir sürü balık var ya, şunu tutsam. Şuradan olta alayım. Hadi gelsin ya bir tane balık. Aha attım. Şuraya şöyle yolladım. Olmuyor. Tutamadım bir türlü. Dibimdeki balığı tutamıyorum ya.
Başka yerlere doğru açılacağım ben. Aha! Tuttum. Ya daha demin tutmuştum. Geldi geldi geldi. Vallahi da tuttum. Lan başısın orman çöp oldu ormanda. Attım. Şu gelsin, şu gelsin, çok istiyorum. Geldi geldi. Vallahi de. Gelsin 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 gelsin. Geldi. Aha çek. Morina çekti. Oo. Evet, atmaya devam edelim. Şu gelsin gelsin gelsin. Geliyor geliyor geliyor. Çektim. Uf. Ne somon geldi yine. Of. Bir daha tutalım şöyle. Şöyle yapalım. Geliyor geliyor. Ah. Çiğ morina geldi yine. Evet tamam, artık tuttuğum balıkları eve götüreceğim. Geliyor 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 geldi. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor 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 geliyor. Hoppacık. Evet, bir tane tuttuk. Bir daha atalım şöyle oltayı. Geliyor geliyor geliyor. Oh. Balıklara doyamayırık.
Attım hemen. Geliyor geliyor geliyor. Top çektim bakalım. Attım yine. Geliyor geliyor. Geliyor mu geliyor mu? Geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Gelmedi. Bir daha attım hadi. Gel ya gel gel gel. Geldi. Aha vallahi. Tamam bu kadar yeter ya. Zaten 4 tane balık tuttuk. Şu an hepsini yeriz daha. Bakalım. Ay yok. Ha, evet 4 tane tutmuşuz. Şöyle. Abi ben tekneyi bırakıyorum. Bıraktım kaçıyorum. Aha geldim. Şunları şöyle dolaba koyayım da. Birazdan yaparım. Evet akşam oluyor. Şimdi akşam yemeğine balık pişireceğiz. 4 tane yeter. Tamam. Fırına koyalım kömürümüzü. Buradan balıkları da alalım. Önce şunlar pişsin bakalım. Ben şurada oturup bekleyeyim. Bir tane pişmiş. İkinci de pişti. Hadi üçüncü. Geliyor, geliyor. Gel. <laughs> Almadık. Şunu da koyalım. Abo zombi geziniyorlar dışarıda. Benim arabayı yerler lan zombiler. Bir tane odun kömürü bu kadar dayanıyor muydu ya? Zombi arabama binip giderse var ya ne gülerim ha. Neyse ben şurada tuvaletimi yapayım. Evet tuvaletimizi yaptık. Elimizi yıkamayı ihmal etmiyoruz.
Yıkadım elimi de. Balkona çıkıp bakayım da. Ne soğukmuş be. Ben uyuyayım. Yakınımızda canavarlar varmış. Ya sabır, sabır taştı sabır ya. Oltayı yakarsak ne oluyor ki? Hiçbir şey olmuyor. Yanmaz çünkü. Neredeydi paraları söyle söyle. Neredeydi dolarları söyle. Neredeydi euroları söyle. Squid Game gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, bu videoya 8 like atabilirsiniz. 8 like atarsanız Squid Game gelecek. Squid Game. Like. Zilin burada ne iş var lan? Zil niye buraya geldi oğlum? Bakayım bir zil niye burada? Ne oluyor lan? Zil kaçmıştır arkadaşlar. <laughs> Cebe ölmüş. Yükseldim. Aşağı indim. Yükseldim. Aşağı indim.
Oha lan, kapı tıklama efekti gibi oldu bu da. Kapıyı tıklıyor ama zil çalıyor. Aha, yağmur başladı arkadaşlar. Evet, yağmura karşı arabayla gezmek istiyor ben. Arabaya binerim. Gidiyorum. Futbol oynayacağım. Ben Ferit'in evi dönmek istiyor. Ne oluyor lan? Lütfen ismini zorlamam. Tekerler söyle. Oha, guga gu. Acaba ne kadar hadi. Lütfen ismini zorlamam. Tekerden söyledim oldu. Aha, uyuyorum. Bakın, kapı dedim, buradan açılır. O ne lan? Turn print. Radyoyu mu açsam ki? Niye Ferit'in beyaz? Like. Wait, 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 wait. Neyse arkadaşlar, nerede kalmıştık? Squid Game istiyorsanız bu videoya 8 like atın. Hadi bye.